Merhabalar, bu videoda sizlere Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olan Mai ve Siyah'ı anlatmak istiyorum. Mai ve Siyah bir dönem romanı, Serveti Fünun romanı olduğu için okullarda hep okutulan bir kitap. Ve hep öğrencilerimden şunu duyuyorum ben, işte çok zorlandım hocam, hiçbir şey anlayamadım hocam, yirmi sayfa okudum bıraktım gibi cümleler duyuyorum. Tabii böyle şeyler duyduğum için ben de hem merak ediyordum hem de korkuyordum kitaptan. Ee, ve günümüz Türkçesiyle yazılmış olanını tercih ettim özellikle. Ee, iyi ki de bunu tercih etmişim çünkü çok daha rahat anladım. Zaten kitabın yazarı Halit Ziya Uşaklıgil kitabın güncellenmesi, yani günümüz Türkçesiyle yazılması gerektiğini belirtmiş ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılındaki baskısında bunu ön söz olarak da yazmış. Bunlar kitabın ön sözünde de, bu kitabın ön sözünde de yer alıyor. Ee, kitabın başlarında ne kadar çok süslü cümlelerle işte dolu bir kitap diye düşündüm. Fakat tabii ki bu çok erken bir yargıydı. Kitap ilerledikçe kitaptaki o cümlelerdeki derinlik, gerçekçilik ve akıcılık benim en çok beğendiğim, yani çok beğendiğim romanlar arasına soktu bu kitabı. Özellikle edebiyat severlerin çok beğenerek okuyacağını düşündüğüm bir roman. Kitaba başlamadan önce Ahmet Cemil'in karamsarlığı ile ilgili birçok şey duymuştum. Fakat bence Ahmet Cemil aslında ümit dolu bir genç. Yani yaşadığı birçok olumsuzluklar oluyor ve bu olumsuzlukların içerisinde bile yine böyle ümidini kaybetmiyor. Yani tutunacak bir şeyler arıyor kendin, kendine. E, fakat işte burada Ahmet Cemil'in bir hatası var. Sadece düşüncede, hayalde kalıyor o. Yani tutunacağı şeyler, ümitleri. Yani böyle maddi anlamda bir şey yapmıyor kendisi. Tabii Ahmet Cemil'in yaşadığı şeyler öyle hani basit yıkımlar değil, ciddi şeyler yaşıyor. Ve bir yerden sonra artık bu mai umutlarını bırakıp o siyah karamsarlığa sarılıyor. Kitap özetine geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kanalıma abone olmanızı ve çevrenize önermenizi rica ediyorum. Roman, Mirat-ı Şuun gazetesinin imtiyaz sahibi olan Hüseyin Baha Efendi'nin gazetenin onuncu yılı için Tepebaşı bahçesinde verdiği bir davetle başlıyor. Bu burada Ahmet Cemil işte uzun sarı saçları, böyle şey hoş kıvrıntılarla ensesine dökülen uzun saç, uzun sarı saçlarıyla anlatıyor. Ve işte onun çevresinde saygı uyandıran bir genç olduğunu belirtiyor. Davette gazeteden Raci ile Ahmet Cemil arasında bir tartışma yaşanıyor. Ahmet Cemil'e göre dilimiz süsle sanatla çok yapmacıklaştırılıyor. Buradaki bu Raci karakteri önemli. Raci kin, kıskançlık dolu bir adam ve aslında başarısız bir adam. Ve bir şeyler başaran, yani yetenekli olan herkese düşman. O gece Ahmet Cemil gökyüzündeki mailiklere bakıyor. Sonra siyah denizin içindeki barana elması, yani elmas yağmurunu görüyor. Ve Ahmet Cemil o dönemde umut dolu, yirmi iki yaşında ün sahibi olmak isteyen, edip olmak isteyen, herkese tanınmak isteyen, Ve edebiyat dünyasına yükselmek isteyen bir genç. Sonra kitapta Ahmet Cemil'in çocukluğundan, geçmişinden bahsediliyor. Ahmet Cemil on dokuz yaşında babasını kaybediyor. Aslında babasını kaybedene kadar mutlu bir yaşantısı var. Babası öldükten sonra hayat kavgası, geçim kaygısı onun omuzlarına yükleniyor. on dört yaşında Mektebi Mülkiye'ye gidiyor Ahmet Cemil. Bu Mektebi Mülkiye devlet için işte yönetim kadrosunda yer almak için çocuklar yetiştiriyor, gençler yetiştiren bir okul. Burada Hüseyin Nazmi ile arkadaşlık kuruyor. Hüseyin Nazmi bir zengin çocuğu. Beraber büyüyorlar, beraber gelişiyorlar, beraber öğreniyorlar Hüseyin Nazmi ile. Aynı yatakhanede yatıyorlar. Önce ikisi beraber her şeyi, buldukları her şeyi okumaya başlıyorlar. Bir süre sonra romanlardan nefret ediyorlar. Roman falan okumayı tamamen bırakıyorlar. Tarih kitapları okuyalım diyorlar ama bu da biraz zor geliyor onlara. Tabii bunu da bundan da vazgeçiyorlar. Sonra şiire merak salıyorlar. Şiirde önce sadece dilin akıcılığına bakıyorlar. Yani böyle hani o kafiyeyle ilgileniyorlar. Ama bir süre sonra o şiirin ruhunu e, anlamaya çalışıyorlar. Daha sonra da ikisi beraber şiirler yazmaya çalışıyorlar. E, sonra bir gün bir kitap alıyorlar. Bir Fransızca bir kitap alıyorlar ve o kitaptan bir şiir okuyorlar. Mezar diye. Bu şiirden hem Hüseyin Nazmi hem de Ahmet Cemil çok etkileniyorlar. Ahmet Cemil bunun üzerine, bu şiirin üzerine içindekilerini arkadaşına döküyor. Diyor ki bir şeyler yazmak istiyorum diyor. Ama diyor ne yazacağımı bilmiyorum diyor. Gökyüzüne bakıyorum mai diyor, hep mai diyor. Toprağa bakıyorum siyah, hep siyah diyor. Öyle bir şey yazmak istiyorum ki diyor. Yukarı baktığın zaman mai, daima mai. Aşağı baktığın zaman siyah, daima siyah olsun diyor. O günden sonra her ikisi de okumaları gerektiğini ve duygularının eğitilmesi gerektiğini fark ediyorlar. Ve gerçek sanat sahibi olmak için gerçek sanatçıları tanımaları gerektiğine karar veriyorlar. Ve bu amaçla da çalışmaya başlıyorlar. Fakat işte Ahmet Cemil'in babası ölüyor. Babası öldükten sonra Ahmet Cemil artık okulda yatılı olarak kalamıyor. Evde annesiyle kız kardeşinin yanında kalmak zorunda. Annesi Ahmet Cemil'i yanına çekiyor ve konuşuyor. Ona diyor ki yani bizim diyor sadece diyor babandan bu Süleyman kalan bu Süleymaniye'deki evimiz var diyor. Yani başka bir gelirlerin olmadığını ona anlatıyor ve diyor ki soruyor yani ona diyor ki sen diyor diplomanı ne zaman alacaksın diye soruyor. Tabii Ahmet Cemil bunun üzerine ben ne yapabilirim diye düşünmeye başlıyor. Onun omuzlarına geçim kaygısı biniyor. Bir taraftan da Hüseyin Nazmi'ye daha çok özenmeye başlıyor. Onun gibi zengin olsaydı hayatının daha kolay olacağını düşünüyor. Ee, tabii ne yapabilirim diye düşünürken en sonunda işte dergilere önce çeviriyle başlıyor. Çeviri yapmaya başlıyor. Sonra işte dergilere makaleler yazıyor. Fakat bu çevirilerin işte kitapçılardan bir türlü par- parasını alamıyor yani Ahmet Cemil çok zorlanıyor. Emeğinin karşılığını al- alamıyor ve bunun ezikliğini çok fazla yaşıyor. Sonra işte hatta bir ara sorguluyor ya diyor edebiyat dünyası bu mu diye düşünüyor. Sonunda makale götürdüğü bir yayıncı onu Mirat-ı Şuun gazetesine gönderiyor. Orada işte çalışmaya başlıyor Ahmet Cemil. Hem çalışıyor hem de okuluna devam ediyor.
Okulu bitirdikten sonra daha düzenli olarak, yani sadece kitap, e, matbaada, Mirat-ı Şuun gazetesinde çalışmaya başlıyor. E, Ahmet Cemil bu arada bir öğrenciye haftada üç gece ders vermeye başlıyor. Fakat bu ders onun için tam bir angarya, yani çok zorlanıyor oraya gitmekte. Yani oradan gelecek paraya ihtiyacı olmasa bu dersi aslında vermeyecek. Fakat mecburiyetten gidiyor, veriyor dersi. Hüseyin Nazmi ile Ahmet Cemil'in dostlukları, fikir alışverişleri devam ediyor. Ee, Hüseyin Nazmi, Ahmet Cemil eseriyle ilgili zihninde planladığı şeyleri anlatıyor. İşte taze, umut dolu bir ruhun hayata işte başlaması, sonra işte hayatın böyle ilk sorunlarıyla karşılaşması, ümidini kaybetmesi ve sonra işte her şeye küsüp işte bir ayrılık, ayrılık yaşaması, işte karamsarlık, bunlardan bahsediyor. Ee, insan hayatını anlatmak istiyor Ahmet Cemil romanında ve edebiyatta, şiirde şekle gereğinden fazla önem verilmesini eleştiriyor. Eserini yayınlayıp ünlü bir adam olduktan sonra bambaşka biri olacağını zannediyor. Ahmet Cemil ile aynı gazetede çalışan Raci sürekli Ahmet Cemil'e sataşıyor. Yani onu sürekli eleştiriyor, canını sıkıyor. Ee, bu adam, bu Raci çok ciddi sorunları olan bir adam. Evli, bir de çocuğu var fakat hiç ailesiyle ilgilenmiyor. Onları sürekli ihmal ediyor. Alman bir şarkıcı kadına aşık bu. E, fakat bu kadın buna hiç yüz vermiyor. Yani bunu hiç bir şeye takmıyor. Hiç değer de vermiyor Raci'ye. Raci yine de sürekli onun peşinde. E, işte Ahmet Cemil'le yine gazeteden arkadaşı Ahmet Şevki Efendi beraber e, bu Raci ile kadının durumunu görmek için beraber Beyoğlu'na gidiyorlar. Ve o dönemki Beyoğlu'ndaki eğlence hayatı da e, kitabın bu bölümünde anlatılıyor. Ahmet Cemil kitabı için çalışmaya da devam ediyor. Fakat bu sefer de dili dar bulmaya başlıyor. Yeni düşünceler için yeni kelimeler üretilmesi gerektiğini düşünüyor. Ahmet Cemil'in kız kardeşi İkbal'e çalıştığı matbaanın sahibinin oğlu talip oluyor. E, görünüşte hiçbir sorun olmamasına rağmen Ahmet Cemil'in içine bir huzursuzluk oluyor. İşte Vehbi Bey'i araştırıyorlar. Herkes olumlu şeyler söylüyor. Sonra kabul ediyorlar. Yani İkbal'i ona veriyorlar ve bu adam, yani bu Vehbi Bey enişte eve iç güveysi olarak yerleşiyor. Tabii bu biraz Ahmet Cemil'i huzursuz ediyor. O geldikten sonra daha çok ders kabul ediyor. Yani normalde ders vermeyi sevmiyor ama sırf evden uzaklaşmak için, akşamları evden uzaklaşmak için daha fazla sayıda ders kabul ediyor ve evden uzaklaşmaya başlıyor. Bu arada İkbal'in mutsuz olduğunu fark ediyor ailedekiler. Çünkü Vehbi Bey kendini bir şey sanan bir adam. Çok içki içiyor, boş konuşuyor, her şeyi ben bilirim havasında ve sonra işte sızıyor. Eve maddi anlamda da herhangi bir katkı sağlamıyor. Ahmet Cemil Hüseyin Nazmi'nin evine gittikçe orada kız kardeşi Lamia ile de karşılaşıyor.
E, Lamia büyüdükçe Ahmet Cemil ona karşı hislerinin olduğunu farkına varıyor. Önce bunları kabul etmek istemiyor ama daha sonra bunu kabul ediyor. Yani o hislerini kabul ediyor ve eserini bitirip Lamia ile evlenmeyi kendisine amaç olarak koyuyor. Enişte Vehbi Bey'in yaşlı babası on altı yaşındaki bir genç kızla evleniyor. Ve bir süre sonra rahatsızlanıyor, inme iniyor adama. E, felç oluyor adam, konuşamıyor, yatalak hale geliyor. Vehbi Bey neredeyse bu duruma seviniyor yani, bayağı bir seviniyor adam ve matbaaya el koyuyor. Ahmet Cemil bu duruma bir taraftan seviniyor çünkü matbaada hani daha çok söz sahibi olacak. Ama bir taraftan da eniştenin bu gereksiz bazı böyle müdahaleleri var matbaanın işleyişiyle ilgili. Onlardan da rahatsızlık duyuyor. Sonra işte enişte bey konuşmaya başlıyor. Sürekli matbaa hakkında konuşmaya başlıyor. İşte e, kitap bassaydık, işte taş baskı makinemiz olsaydı, şu makinemiz olsaydı, bu makinemiz olsaydı diye sürekli söylemeye başlıyor. E, ve Ahmet Cemil'e de laf çarpıyor. İşte sen de diyor züğürt herifin tekisin diyor. Şöyle iki yüz üç yüz liran olsaydı diyor. İşte makineleri, al, makineleri alsaydık diyor. Ahmet Cemil'e çok dokunuyor bu laf. E, sonra işte biraz zaman geçince eniştenin tabii düşüncesi farklıymış. Ahmet Cemil'e kendisinin de üç güvey olarak yaşadığı Süleymaniye'deki evi rehine vermeyi teklif ediyor. Ve işte borç para alalım diyor. Bu parayla diyor makineleri satın alalım diyor. Tabii bizim akıllı Ahmet Cemil de bunu kabul ediyor. Bir süre işler iyi de gidiyor. Para da kazanıyorlar. Ahmet Cemil eserini ihmal ettiğini düşündüğü için eserine biraz yoğunlaşıyor. Hayatta iki isteği var. Bir tanesi eserini bitirmek, ikincisi Lamia ile evlenmek. Sonunda eserini bitiriyor. Arkadaşı Hüseyin Nazmi edebiyat dünyasında genç yaşına rağmen sayılan biri ve Ahmet Cemil'in eserini işte okuması için bir davet vermek istiyor. Ahmet Cemil bu davete Raci'yi de çağırayım diyor. Raci'yi oraya çağırmaktaki amacı, yani Raci'nin onun zaferini görmesini istiyor. Bu sebeple onun orada olmasını istiyor. Neyse toplam sekiz kişi kendileriyle beraber toplam sekiz kişi bir araya geliyorlar. Bir ziyafet işte veriliyor. Ahmet, e, Ahmet Cemil onlara eserini okuyor, şiirini okuyor. Çok beğeniyorlar. Tabii Raci hariç. E, bu arada Ahmet Cemil kız kardeşi İkbal'in hani sorunları olduğunu, mutsuz olduğunu fark ediyor. Fakat bunları bir türlü anlamlandıramıyor. Sonra eniştesinin ahlaksızlıklarını hissetmeye başlıyor. Annesi bunu fark edince gelip Ahmet Cemil'le açık açık konuşuyor. Eniştesinin işte ahlaksızlıklarını anlatıyor, yanlışlarını anlatıyor. Evde bir işte yardımcıları olan köylü bir kız var Seher diye. Seher'e karşı yani onu sıkıştırdığından bahsediyor. Sonra babasının e, sağlığında hiçbir zaman babasının evine gitmediğini, fakat babası inme indikten sonra sürekli babasının evine gidip orada kalmaya başladığını, babası onu görünce işte çok böyle sinirleniyormuş, öfkeleniyormuş. Yani onun da o genç karısı için, yani on altı yaşındaki genç karısı için, babasının karısı için gittiğini ima ediyor annesi.
Ee, sonra işte kız kardeşine karşı, İkbal'e karşı çok kötü davrandığını, onu sürekli aşağıladığını, azarladığını, kızdığını, küçük gördüğünü, bunları anlatıyor. Ahmet Cemil ne yapacağını bilemiyor. Yani gerçekten çok böyle ciddi bir yıkım yaşıyor eniştesinin bu ahlaksızlıklarını böyle açıkça öğrendikten sonra. Ee, ve kendi kendini sorgulamaya başlıyor. Kendini suçlu buluyor. Ve diyor ki kendi kendine, ben diyor onu diyor sadece hani matbaanın sahibi olduğu için diyor, sahibinin oğlu olduğu için diyor, fazla diyor araştırmadım da diyor, hani kardeşimle evlendirdim diyor, yanlış yaptım diyor. Kendisine çok kızıyor ama ne yapacağını da bilemiyor. En sonunda işte hiçbir şey yapamayacağını kanaat getiriyor. Biraz sakinleşince Lamia'ya ve işte eserine tutunmaya karar veriyor. Ee, ve hayattaki başarısını matbaanın sahibi olmaya bağlamış. Ona sahip olmak için sabretmesi gerektiğini düşünüyor. Ahmet Cemil gazeteye geldiğinde arkadaşlarının bir gazeteyi okuyup gülüştüklerini görüyor. Bunun kendisiyle ilgili bir şey olduğunu hissediyor. Tabii öğreniyor da ne olduğunu. Kıskanç Raci Ahmet Cemil ile ve onun şiiriyle dalga geçen ve bir edebi müsamere adını verdiği bir yazı yazmış gazeteye. Ee, çok büyük bir bitkinlik hissediyor Ahmet Cemil ve gerçeklerin kendi hayallerinden, gerçeğin kendi hayallerinden ne kadar farklı olduğunu düşünüyor. Tabii enişte Vehbi Bey bu fırsatı kaçırmıyor. Bu gazetedeki yazıyı bahane ederek Ahmet Cemil'i başyazarlıktan çıkartıyor. Ahmet Cemil'i bir anlamda kovuyor yani matbaadan. Yine ne yapacağını bilmiyor bizim Ahmet Cemil. İşte matbaayı ne yapacak, işte o makineler ne olacak, Süleymaniye, Süleymaniye'deki ev ne olacak diye kara kara düşünüyor ama bir çıkış yolu bulamıyor. Ve hiç parası yok. Bu rezil adam Vehbi Bey hem Ahmet Cemil'in evinde kalmaya devam ediyor, bir de borçları ödemeye de yanaşmıyor. Borç kiminse o ödesin diyor. Ee, Ahmet Cemil Vehbi Bey'le konuşmak istediğini İkbal'e söylüyor. İkbal de ona haber vermeye gidiyor. Sonra işte bu adamın sesi geliyor, işte bas bas bağırıyor. Diyor ki işte ben diyor seninle evlendiysem diyor senin diyor haylaz kardeşine bakmak zorunda mıyım? Ee, yani işte makinelerim ben ona gölgesine bile vermem, şöyle de böyle bir sürü şeyler söylüyor. Sonra İkbal'e vuruyor ve karnına tekme atıyor. Ee, ve evden çekip gidiyor. Ee, İkbal bu arada hamile ve işte çok çok rahatsızlanıyor, çok kan kaybediyor, ardından da ölüyor. Bu kadar şey yapıyor enişte ve Ahmet Cemil bir türlü şu adamın yakasına yapışıp da hesap sormuyor. Hatta o evdeki yardımcıları Seher bile diyor ki bu adamın yaptığı bütün kötülükler yanına mı kalacak, yanına mı bırakacaksınız diyor. Ama Ahmet Cemil cevap bile vermiyor. Hüseyin Nazmi İkbal'in öldüğünü öğrendikten sonra Ahmet Cemil'in yanına gidiyor fakat onu bulamıyor. Onu bulamayınca da bir not bırakıyor. Notta da, notun sonunda da diyor ki hava, sana havadislerim var diyor. Ahmet Cemil bu notu görünce çok merak ediyor. Ne havadisi var acaba diyor. Neyse hemen böyle işte apar topar Hüseyin Nazmi'nin Erenköy'deki e, köşküne gidiyor. Hüseyin Nazmi elçiliklerden birinde görev almak için uğraşıyor o dönemde ve işte bunun başarılı olduğunu, bir görev almak üzere olduğunu işte söylüyor ona. Ahmet Cemil zengin bir babaya sahip olan, emin bir hayatı olan ve parlak bir mesleğe adım atan arkadaşını kıskanmıyor. Ama kendisinin boşa çıkan ümitlerine, işte şanssızlıklarla başlayıp şanssızlıklarla devam eden hayatına üzüntü duyuyor. Fakat tabii bununla kalsaydı iyiydi. Bir de Lamia'nın başkasıyla evleneceğini duyuyor.
Bu onun için çok büyük bir yıkım oluyor. Fakat bence burada da gene Ahmet Cemil'in yanlışı var. Şöyle yani o dönemde Lamia bence ona karşı boş değildi. Yani ona karşı Lamia'nın da hisleri vardı. Yani gidip Lamia'ya bunu hissettirebilirdi. Duygularını hissettirebilirdi. Hiçbir şey yapmadı, hiçbir mücadele yapmadı. Kenarda bekledi yani. Eserimi bitireyim ondan sonra olsun diye. Tabii ki o dönemde yani genç bir kız, evlenme çağına gelmiş bir genç kız çok uzun süre hani bekar kalmıyor, evlendiriyorlar. Yine hayallere dalıyor. Kesin Lamia'yı zorla vermişlerdir. İşte Lamia evlenmek istememiştir diye düşüncelere dalıyor. Fakat sonra Lamia'nın mutlu olduğunu görüyor ve yanıldığını fark ediyor. Sonra oradan ayrılıyor. Kardeşinin mezarına gidiyor. Kardeşine orada diyor ki işte üzülme diyor. Ben de diyor yani genç öldüğüne üzülme. Ben de senin gibi ölü sayılırım diyor. Mezardan ayrıldıktan sonra Baba Ali Caddesi'ni çıkarken buradan nasıl geçmeyi düşünüyordum. Şimdi nasıl geçiyorum? İşte bir karşıma Vehbi Bey'in çıkması hayatımı nasıl değiştirdi diye düşünüyor. Fakat bir de bakıyor ki Vehbi Bey karşıdan gelmesin mi? Sonra işte birbirlerine karşı böyle meydan okuyarak bakıyorlar. İkisi böyle bir bakışıyorlar. Vehbi Bey alaycı bir şekilde gülüyor buna. Ve Allah'a şükür yani nihayet Ahmet Cemil buna bir tokat atıyor. Bu tokatla tabii ki Ahmet Cemil'in bütün o yaşadığı acılar var. Ve bir nebze de olsa Ahmet Cemil'i rahatlatıyor bu attığı tokat. Sonra Ahmet Cemil matemlerinin sığınağı olan odasına gidiyor. Ve yine kendini sorgulamaya başlıyor. Niye diyor ben diyor bu kadar çok diyor hayallerimin diyor esiri oldum diyor. Neden diyor hayatın maddiyatıyla ilgilenmedim diyor. Şiir bulutuna sarılıp uçmak istedim diye sorguluyor kendisini. Ve eserini ölmüş bir çocuğun soğuk ve boş gömleği olarak görüyor. Ve ondan kurtulmak istiyor. O eserden kurtulmak istiyor. Eserini sobaya atıp yakıyor. Sonra madem Hüseyin Nazmi gidiyor ben de gideceğim diyor. Fakat diyor o umutlarına koşarken diyor ben diyor yani yaşadığım diyor umutsuzluklarından diyor kaçmak için diyor buradan gideceğim diyor. Böylelikle diyor bizim diyor çocukluğumuzdan itibaren başlayan diyor tezatlar silsilesi tamamlanmış olacak diyor. Ahmet Cemil yanına annesi ve yardımcıları Seher'i de alarak yola çıkacak. Yola çıkmadan önce, gemiye binmeden önce arkadaşı Hüseyin Nazmi ile karşılaşıyorlar. Hüseyin Nazmi bindiği Fransız vapuruyla umutlarına doğru yol alırken Ahmet Cemil kendi kalbindeki mezarla, acılarla yol alıyor. Gece olunca Ahmet Cemil aşağıya inmek istemiyor. Güvertede oturuyor. Siyah bir gece ve o, bu geceyi Ahmet Cemil siyah bir inci yağmuruna benzetiyor. Ve tepe başındaki o mai geceyi hatırlıyor. Baranı elması hatırlıyor. Mai bir gece ile siyah bir gece arasında geçen ömrünü düşünüyor Ahmet Cemil. Sonra ölümü düşünüyor. Bu işte denizin siyahlıklarına dalıp gitmek istiyor. Sonra birdenbire silkiniyor annesinin sesiyle ve bu umudu kalmamış çocuk ayağa kalkıp annesinin peşinden gidiyor.